Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir hafıza oyunu yapacağız. Bu poşetin içerisinde 10 tane nesne var, yani parmağımız kadar. 5 tane nesneyi annem bizim için bulup seçecek ve buraya koyacak ve üstünü de bu havluyla kapatacak. Biz de nesnelerin ne olduğunu bulmaya çalışacağız. İyice bakıyor Dila.
Hani?
Burada neler var?
Evet.
Kitap.
Evet.
Oyuncak.
Evet.
Başka ne?
Adı ne?
Başka ne vardı? İyi düşün. Pipet. Bravo. Başka ne vardı?
Kitap. Nerede? Bunda.
Bir şey daha vardı.
Ne?
Ne? İyi düşün.
Kulağımı söyle.
Dört tane bildi Dila.
Sakız var, pirit var, çay kaşığı var, bant var. Yani para bandı ve kalem tam. Ne? Ya.
Hafızanda tuttuğunu söyle bakalım.
Sakız var.
Evet.
Ne oldu?
Evet. Hayır. Duru.
Tamam. Pirit var, çay kaşığı var, para bandı var ve kalem.
Evet. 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 Bravo. Beş tane. <laughs>
Kitap.
Evet.
Para bandı.
Bravo.
Kası.
Evet.
Bir de kalem.
Evet. Son bir tane daha. Kalem yoktu değil mi?
Yok.
Kalem yok. Başka bir şey.
Dokun. Bir de
Sakız.
Sakız. Bir şey daha var.
bir şey daha var.
Hani sütü içeriz onunla.
Oh.
Süt içeriz onunla.
P.
Neymiş? Neymiş?
Pipet.
Bravo sana.
Pipet.
Evet.
Kalem.
Evet.
Pirit.
Evet.
Bu ne?
Evet.
Yani prenses. Kitap.
Yes.
Başka eğlenceli etkinliklerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.